Anne sütü, dünyanın en sessiz organ nakli. Anne sütü, basit bir besin gibi anlatıldı ama gerçekte bambaşka bir dünya taşır. Bu sıvı bebeğin karnını doyurmakla kalmaz, onunla konuşur, onu korur, onu yeniden şekillendirir. Emzirme başlar başlamaz bebek tükürüğünden minicik bir örnek gönderir. Anne bedeni bu sinyali tarar. Virüs mü var? Enfeksiyon mu başlıyor? Ve saniyeler içinde bebeğe özel antikorlar hazırlanır. Bir sonraki yudumda bu savunma gücü hedefe ulaşır. Sütün bile zamanı bilir. Sabah sütü uyarıcılarıyla harekete geç derken, gece sütü melatoninle rahatla, uykuya hazırlan diye fısıldar. Bebeğin biyolojik ritmi annenin bedeninde kurulur. Anne sütünde canlı kök hücrelerde bulunur. Bu hücreler bebeğin vücudunda dolaşır, ihtiyaç olan bölgeye gider, gerekli yapıya dönüşür. Karaciğer, beyin, bağırsak. Nerede eksik varsa oraya destek olur. Ve bir başka kahraman, Hamlet bileşiği. Sağlıklı hücrelere dokunmaz ama kanser hücresi gördüğünde onu hedef alır ve etkisiz hale getirir. Doğa bebeğe böyle bir koruma kalkanı sunar. Ağız sütü ise sistemin komutanıdır. İçindeki canlı ak yuvarlar bebeğin bağırsaklarına iner, orada nöbet tutar. Buraya zararlı hiçbir şey giremez diyerek mikropları engeller. Mama üretimleri bu canlı yapıyı taklit edemez. Anne sütü her damlasında bilgi, koruma, yenilenme ve sevgi taşır. Sadece beslemek değil, bebeğin ihtiyacını anında okumak ve cevaplamak demektir. Anne ile bebek arasında görünmeyen ama en güçlü bağlardan biri kurulur. Bu bilgileri etkileyici bulduysan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Yeni videolarda görüşürüz.